Biz bu akşam güzel bir tiyatro gösterisinden geliyoruz şu anda. Maalesef orada bir şey çekemedik. Bu neydi? Ne tiyatrosuydu bu?
Su üstündeki kuklalar.
Ha, kuklalar böyle suyun üzerinde yüzüyor. Ejderhalarla, Çin masalları, böyle balıklar, kayıklar.
Yani ilginç, güzel bir şey tabii.
Ha, çok güzel. Müzik, müziği güzel, ambiyansı güzel.
Müzik güzel, yap- yapanlar güzel.
Hepsi havuzun içinde ama. Nasıl?
Suyun içinde onları nasıl hareket ettiriyorlar ben anlamadım.
Nasıl? Hepsi suyun içinde. Vallahi bir şey anlaşılır değil. Hadi kuklaları, şeyleri biliyoruz, marionetleri biliyoruz iple miple. Bu suyun içinde nasıl onlar hareket ediyor? Böyle bir saatlik bir şovdu. Harika bir şeydi. Maalesef size gösteremeyeceğiz. Şimdi böyle tiyatronun dışında böyle bir yere geldik. Bakalım bir şöyle bir geze gecesi yapalım. İlginç bir yere benziyor. Böyle bakın. Bir kayaların üzerinde bir kule var böyle dikilmiş. Bir isim koymuşlar ama ne olduğunu anlamadık. İlginç ağaçlar var gene böyle çok eski. Kaplan figürleri. Bu şehrin içinde, Hanoi şehrinin içinde böyle göletler, bakın harika böyle dinlendirici, yemyeşil, birçok yerinde böyle onlarca böyle göletler var. Bu büyük sanıyorsunuz ama bu en ufaklarından biri. Size söyleyeyim. Haritada bakınca bunun çok çok daha büyükleri var. Şehrin her yerinde. Şimdi Hanoi büyük bir şehir. altı milyon nüfusu var. Ama böyle büyük bir ferahlık veriyor. Çünkü öbür caddelerdeki kargaşayı gördünüz. Daracık caddeler. Acayip bir trafik ama burası böyle bir sakinleştirici bir hali var. Çok güzel. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Ayrıca burada böyle sergiler de varmış. Görüyorsunuz. Tabii gündüzleyin başka, geceleyin başka. Ambiyansı değişik. Bambu ağacının ışıklandırılması. Ha, buranın eski halini gösteriyor. Tarihi. Hangi senelerde Eski Hanoi'nin resimleri ve sonraki hali. Şöyle göl kenarından size bir görünüm sunayım. Dediğim gibi bu göller birçok yerde var bu göletler. Şöyle bir de böyle ışıklandırılmış bir köprüleri var. Çok güzel duruyor. Ama kapısı kapalı nedense. Yani üzerinden yürümek isterdik. Devamlı mı kapalı, yalnız akşamları mı kapatıyorlar? Onu bilmiyoruz. Size böyle göstereyim. Arasından şöyle göstereyim.
On monte pas dedans.
Yok, kapalı. Bir taraftan da göremiyoruz. Tabii çok güzel bir görünüşü var. Hava da soğumaya başladı. Esiyor.
Tunca.
Bakalım kapıyı açtılar galiba. Bakalım gidelim kapanmadan. Şöyle bir çekelim. Oo, kapıyı üzerimize kapattı adam.
Pourquoi il ferme la porte?
Akşamları kimse istemiyorlar herhalde. Güzel bir manzara.
Bilmiyorum gündüzleri açık mı dedi.
Efendim. Gündüzleri açık da akşamları niye kapatıyorlar anlamadım.
Bakarız. Ben de anlamadım. Bakalım. Hadi böyle bir yiyelim şeyin etrafında.
Bu arada hava bayağı serinlemiş.
Evet. Üşüyor musun?
E Yani üşümüyorum ama serin ya, gene de. Yani ceketsiz çıkılmaz.
Evet. O böyle biraz yürüyelim etrafında. Tabii bütün bütün gölün etrafını yapmaya niyetimiz yok. Bu göllerden çok var çünkü burada. Ama şehrin içinde böyle bir rahatlık veriyor, bir ferahlık veriyor. Keşke bizde de olsa böyle. Her tarafı bina dolduracaklarına, her tarafta bir, bir şeyler yapmaya kalkacaklarına böyle yeşil alan, parklar, böyle göletler yapsalar da insan bir ferahlasa. Hele o İstanbul'da. Yani İstanbul'da değil, bu Türkiye'nin genelinde yani. Böyle ferah alanlar şehrin içinde, göbeğinde Türkiye'de çok nadir. Birkaç şehir dışında tabii olmazsa olmaz. Her tarafında böyle seyyar satıcılar. Böyle uzaktan görünüşü. Güzel duruyor. Güzelmiş ha. Bakın görüyorsunuz burada öyle pek gökdelen de yok. Yani nadir birkaç yüksek bina var ama burada şehrin göbeğindeyiz. Öyle on on beş katı pek geçmiyor binalar.
Yazın sıcak havada burası bayağı iyi olur.
Evet. Şöyle işte gördüğünüz yüksek binalar en yüksek bunlar yani. on katlı. Bilemedin on beş katlı. Onu.
Genellikle üstleri de sky bar ha.
Evet. Hep üst katlarda hep böyle barlar var. Restoranlar var. Hepsi öyle, hep sky bar diyor. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka bir videoda buluşuruz.